Antalya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında evde kalmayı tercih eden erkeklerin ev halleri sosyal medyayı salladı. Kimi erkek el işi ördü, kimi ev süpürdü, kimisi de mantı açıp yaprak sardı. Bu durumsa en çok ev hanımlarının işine yaradı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Antalya'da birçok vatandaş evde kal çağrısına uyuyor. Ailesiyle birlikte evde zaman geçiren erkeklerin ev halleri ise sosyal medyayı salladı. üç yüz bine yakın Instagram takipçi sayısıyla vatandaşların yaşadıkları ilginç olayları paylaştığı Antalya Hakkında adlı sayfada koronavirüs tedbirleri kapsamında eve kapanan erkeklerin yaptıkları ev işleri paylaşıldı. Hijyen ve temizliğin ön planda tutulduğu görüntülerde erkeklerin kimi bulaşık yıkadı, kimi ev süpürüp perde astı, kimi de mantı açıp yaprak sardı. Bu durumda en çok ev hanımlarının işine yaradı. Yüz binlerce vatandaşın izlediği görüntülerde erkeklerin anne ve eşlerine yardımcı olması sosyal medya kullanıcılarından takdir topladı.
Uzak kalırsam ama eğilim girme. Çekilir fotoğraf benimle. İstersen gelirsin hocama çekinme öyle.
Antalya hakkında evde kalan erkekler part bir.
Evet, e, bugün annemgil daha demin marketten geldiler ve de e, görmüş olduğunuz gibi tüm aldığımız malzemeleri böyle çamaşır deterjanlı sudan geçireceğiz. Daha önlem almış olacağız. Bence bunu herkesin yapmasını tavsiye ediyoruz. Değil mi baba?
Evet kızım. Her aldığınızı bu şekilde e, deterjanlı suyla güzelce yıkayın. E, kesinlikle dışarıdan getirdiğiniz, alışveriş yaptığınız malzemeleri sabunlu ve e, ne o?
Deterjan.
Deterjanla yıkayınız.
Ah korona, bizi soktuğun hallere bak ya. Marketten gelip bulaşık yıkar gibi malzeme yıkıyorsun.
Evde kal, pankek yap.
Antalya hakkında görüyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz?
Ma makarna yapıyor tabii ki de.
Spagetti yapıyoruz.
Spagetti yapıyor.
İtalyan sosu ile spagetti yapıyoruz. Spagetti. Spagetti.
La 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 la.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Abimin son durumu. Ciddi misin? Yok be. Belli olmaz, atabilirim.
Sirkeli suya dezenfekte devam, temizliğe devam.
Antalya hakkında Türkiye evinde kal.
Evde kalın, mantı açın hanımlar. Beylerle yiyin.
Şöyle mi anne?
Evet oğlum, devam et.
Ben yapamıyorum ya.
Yaparsın yaparsın, modelde yaparsın sen.
Hmm, şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım.
Tamam.
Hmm.